Evet, yirmi yedi Ekim Cuma. Saatler öğleden sonra biri gösteriyor. Neredeyiz? Kapalı Maraş bölgesindeyiz. Yaklaşık yarım saat kırk beş dakikalık bir yolculuktan sonra geldik. Ve şu an meşhur Kapalı Maraş bölgesine giriyorum. Rehberim Saygın Kurt. Paraya kıydım ve rehber tuttum. Ne yapan?
Gel.
Ne yapan?
Ne yapan?
Ne yapan?
Ben şey yaptım yok.
Selamünaleyküm.
Tamam.
Merhaba.
Gelmişin tişörtler, Jack Daniels'lar, Coca-Cola. Binalara girme yok.
Tamam.
Resim çekme, video çekme serbest.
Tamamdır. Binalara girmek yasak. Resim, video serbest.
Şimdi Oktay'cığım bir şey söyleyeceğim. Beni görüyor.
Buyur abi.
Şu anda kamera beni görüyor.
Tabii tabii görüyor görüyor.
Evet, tamam. Şimdi Oktay'cığım.
Evet abi.
Burası Kapalı Maraş.
Tamam.
Yıllardır kapalı olan ama e, ve şu anda açık olan ve e, ciddi anlamda ziyaretçi akınına uğrayan bir yer burası.
Evet. Şahane.
Hani hatırlıyor musun? Ben Efsane film vardı Will Smith'in.
Evet evet evet.
Köpek de kendi yaşıyor falan filan, kimse yok. Aynı onun gibi bir yer burası.
Aynen aynen. Vay vay vay.
Ee, ama muhteşem bir tarih var. Muhteşem bir e, ambiyans var burada. E, inşallah burayı e, tekrar bizim e, halkımıza açarlar.
Aynen öyle.
E, tekrar yapılaştırma. Hatta şöyle söyleyeyim. Burayı Tokyo'ya benzer. <laughs> Toki burayı da <laughs> anında düzeltir.
<laughs> Kesinlikle valla.
<laughs>
Buradan Toki'ye sesleniyorum.
Şimdi Oktay'cığım burada şey var. E, şöyle söyleyeyim sana, yani çok uzak. E, havada sıcak. İstersen buggy'e binelim ya da e, scooter kiralayalım.
Tamam. Bisiklet yapalım ya. Ya scooter ya bisiklet.
Bisiklet, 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 bisiklet beni zorlar şimdi biliyorsun yani sıcakta kardeşim, yani <laughs> ben üşenirim öyle şeylere.
<laughs> Scooter mı yapalım?
Scooter da olur, buggy de olur. Bir şey yapar. Scooter da daha güzel olur gibi geliyor bana.
Tabii tabii scooter daha güzel olur ya.
Bakalım bir. E, planlayalım seninle. Ama bak farkında mısın? Çok turist geliyor. Yani inanılmaz. E, birçok ülkeden buraya gelenler var, tamam mı?
Tabii abi. Çıkın çıkın gelin diyoruz.
Yani e, tabii şu anda şöyle söyleyeyim. Burada mesela insanların daha önce yaşayan ailelerin çocukları, torunları falan hep biliyorlar burayı. Buraların çoğunun yeri var.
Aa.
Yani İngilizlerin, e, dünyanın birçok ülkesinden e, kişilerin, e, ailelerin burada yerleri var, tapuları var.
Oo.
Burası e, tabii o zaman kapandığı dönemlerde düşünün Elizabeth Taylor'ın, birçok Amerika'daki sanatçıların, ünlü isimlerin, dünyanın her yerinden gelen insanların tatil yaptığı yer olarak geçiyormuş.
Abi burada bir otel varmış yedi yıldızlı. iki bin on dört yılına kadar rezervasyonları doluymuş ya.
Evet, ileride rezervasyon, evet, Elizabeth Taylor'ın geldiği otel o.
iki bin on dört yılına kadar, yani yetmişli yıllarda bahsediyoruz.
Yani tabii.
iki bin on dörde kadar rezervasyonu full olan otel var burada yani.
Ve gerçekten şu anda inanılmaz derecede şey, e, ne diyorlar ona? İnanılmaz derecede böyle e, keyif aldığım cazibe merkezi ve ileride tabii şimdi Türkiye alayalım.
Cazibe merkezi.
Deniz kenarı falan var ileride. Çok güzel bir deniz ortamı var.
Oh. Oh.
E, istersen şimdi kapatacak mısın, devam edecek misin? Nasıl yapalım?
Kapatalım kapatalım.
Sonra tekrar devam ederiz.
Tekrar açarız.
Birkaç yerde ben sana tekrar aydınlatma metnini okurum.
Tamam.
E, görüşürüz.
Tamam hadi bakalım.